Merhabalar sevgili aslanlar ve aslan etkililer. Hem kanalıma hem de Aralık ayı genel açılımımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ilk defa izleyecek olan aslan ve aslan etkililer için bazı hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Ondan sonra açılımımıza geçeceğim sevgili dostlar. Şimdi sizler arkadaşlar ilk defa izliyorsanız yükselen, güneş, ay ve Venüs yerleşimlerinize göre yorumları dikkate alabilirsiniz. Ben burada ekstra olarak her zaman doğum saatine de dikkat çekmeye gayret gösteriyorum. Özellikle yükselen dereceniz, yani doğum saatiniz netse ve yükselen dereceniz 5 dereceyi geçmiyorsa arkadaşlar, bir önceki burcun yorumunu mutlaka dinleyin. Kulak verin. Orada da mutlaka uyumlu olduğunuz konular, gündemler söz konusu olacaktır. Bunu deneyimleyip, kıyaslayıp görebilirsiniz. Farkındalığını yaşayabilirsiniz. Yani örnek olarak yükselen aslansınız diyelim, 5 derece aşağısı da olabilir. Fark etmiyor. O zaman Yengeç burcunun yorumunu burada dikkate almanızı ben öneriyorum. Dediğim gibi değerlendirmesi bu bilgilerin size kalmış. Fazla da lafı uzatmadan hemen açılımımıza geçelim. İlk olarak nedense herkeste bir şey var. Yani şimdiye kadar kaç açılım yaptım ve Aralık ayının enerjisi nedense bir olumsuz enerjiler, tartışmalar, krizler herkeste bir dikkat çekiyor. Maalesef sizde de hepinizin biraz farklı alanlarında ama ilk olarak iş ve kariyer dedik. Eğitim gündemimize yöneleceğiz dedik. Yok ben çalışmıyorum diyorsanız yine bunu dinleyip ev ve hane olayı olarak değerlendirebilirsiniz öngörüleri. Şimdi burada bazı değişimlerin söz konusu olabileceğini gösteriyor kartlarınız arkadaşlar. Statü, konum, <laughs> görev, iş değişimi söz konusu olabilir gündemleriniz arasında. Bununla bağlantılı maalesef tartışmaların, anlaşmazlıkların söz konusu olabileceğini de yine belirtmeliyim ki özellikle burada dişil enerjilerin varlığı ve bağlantısı dikkat çekiyor. Burada ani ve beklenmedik krizler, tehlikeli tartışmalar, kavgalar mevzu bahis olabilir maalesef hayatınızda. Yani Mars'ın ikizler seyrinden midir nedir bilmiyorum. Elle kolla gelişebilecek bir girişimle şiddete maruz kalma olasılığı da var maalesef birilerinizin ya da kimilerinizin daha doğrusu. Burada özellikle net 2-3 kişinin varlığı beliriyor. Olmak zorunda değil. Daha fazla da olabilir hatta. Ama özellikle kolektif enerjide tabii geniş kapsamlı yorumluyoruz ama kimileriniz için bu kişilerin yaşça sizden büyük olma, biraz olsun büyük, büyük olma, deneyimli olma ihtimali söz konusu olabilir.
Kimilerinde yine karşı tarafla alakalı söylüyorum. Kıskançlık, haset ve art niyetli davranışları, düşmanlık enerjileri gütmeleri bu sorunlara sebebiyet verebilir. Bu durumlar ve olaylar kaynaklı maalesef bir süre huzursuzluk yaşayabilirsiniz uzayıp giden negatif olaylardan dolayı. Bu da sizin sağlığınızı olumsuz anlamda etkileyebilir daha doğrusu. Yani zihnen ve sindirim sistemi olarak bazı rahatsızlıklara açık enerjide olabilirsiniz bu negatif etkileşimlerden dolayı. Kendinize lütfen dikkat edin arkadaşlar. Kimse sizden önemli değil. Hane olarak eğer tabii çalışmıyorum diyorsanız değerlendirirsek yine yakın çevreniz, aile üyeleriniz arasında veya çocuklarınız arasında böyle huzursuzluklar söz konusu olabilir. Burada yalnız kimileriniz için ufak bir detay vermek istiyorum. Olmak zorunda değil ama bazı kişiler için bir taşınma isteği, bir yer değişimi gibi etken faktörler de dikkat çekiyor. Bu olumsuz enerjilere sebebiyet verebilen durumlar olarak. Maddi olarak Aralık ayını değerlendirdiğimizde ise ya gelir ya da masraflar kaynaklı birikim, alım satım gücünüzü etkileyebilecek bazı mevzuların olumsuz etkisini yaşayabileceğiniz yansımış kartlara. Burada banka hesabınız maalesef eksiye düşebilir ya da maddi anlamda artan sorunlarla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Yine geliriniz kaynaklı, hesaplarınız kaynaklı ve haneniz içinde hırsızlıklara, kayıplara, maddi anlamda zararı uğramaya dikkat diyorum. Burada kimileriniz için gerçekten uyarılar mevcut. Bir cezai durum yine gelir kaybına sebebiyet verebilir. Geçici bir süre kendinizi şanssız ve mutsuz hissetmeniz de yine bunlardan dolayı söz konusu olabilir ama dediğim gibi geçici bir süre. Onun dışında her şey yoluna girecektir zaman içinde. Sağlık olarak özellikle gergin enerjilerde olmanız sinir sisteminizi negatif etkileyebilir. Bedenen ve ruhen kendinizi yıpranmış hissetmeniz söz konusu olabilir. Yorgun, bitkin hissedebilirsiniz kendinizi. Kimileriniz için de yine duyduğunuz laf ve sözlere, imalara, gizli konuşmalara biraz takılı kalma ya da takıntı geliştirme olasılığı veriliyor.
Yine bu durumların olumsuz enerjisinden ve tesirinden kurtulmak adına biraz kendinizi geri çekmeniz veya yan tesirlerini görüyorsanız kafaya taktığınızdan dolayı uykusuzluk gibi mesela homeopatik ya da bitkisel doğal tedavi desteği alma olasılığınız, yani çay tüketimi gibi mesela yatmadan önce gibi şeylere başvurmanız, yönelmeniz söz konusu olabilir. Fayda da görebilirsiniz. Ya da gerçekten güvendiğiniz, sevdiğiniz yakın dostlarınıza, belki kardeşlerinize sorunlarınızı açabilirsiniz, görüşüp buluşabilirsiniz ve bu da size yine fayda sağlayabilir, havanızı biraz değiştirebilir. Aynı şekilde ufak tefek de olsa yer değişimi, ufak bir ne bileyim seyahat, küçük yani günübirlik bir şeyler de yine burada size fayda sağlayabilir, havanızı değiştirebilir dediğim gibi. Evet, ilişki konularına baktığımızda ise Aralık ayında özellikle ilk olarak ilişkisi olmayanlarla başlamak istiyorum. Burada genel anlamda bir eril kişi ilk önce bir belirmiş arkadaşlar. Bununla bağlantılı bir durum veriliyor. Kimileriniz için bu kişi ayrıldığınız, bitmiş, geride kalmış bir partner, flört durumu ya da tanışıklığınız olmuş olan biri olabilir. Geçmiş enerjisi veriliyor. Kendisinin sizinle tekrar iletişime geçip buluşma, görüşme talebi dikkat çekiyor burada. Sizin de yine bu talebe olumlu yaklaşım göstereceğiniz ve gizli bir görüşme, buluşma gerçekleştireceğiniz verilmiş. Şimdi gelecek adına eğer ben bu kişiye şans versem ne kadar sağlam bir ilişki olur diye sorarsanız gelecek adına olumsuz etkiler barındırdığını söylemek durumundayım maalesef. Bir grup yalnızlara da yine gerçekleştirmek istediğiniz bir buluşma, tanışma durumu eğer iptal olmadıysa geçmişte böyle bir bazı belki hastalık kaynaklı ya da sorunlar kaynaklı iptale uğrayabilir ilk başta. Sonrasında ise bu kişiden ikinci bir adım alıp ikinci bir görüşme teklifiyle kendisine yine bir şans verme olasılığınız görülüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum Aralık ayı içinde.
İlişkisi olanlara baktığımızda ise ya da evliliği bulunanlara diyebiliriz, ekleyebiliriz. Ortak enerjidir. Burada sizlerde maalesef ani gelişebilecek zorluklar ve tartışmalar, iletişim sorunları ve blokajları yoğun olarak dikkat çekiyor. Bir çıkmaza girme dolumunuz veya çok büyük engellerle ve sorunlarla karşılaşma olasılığınız çok yüksek maalesef. Ve bunun da bir süre kendini, uzun bir süre kendini koruyacağını söylemeliyim. Kimileriniz için bu evlat ebeveyn arası yaşanabilecek ilişkiler kaynaklı sorun olabilir. Kimileriniz için de maalesef ikinci bir kadının varlığının ortaya çıkması durumu nedeniyle aşılamaz bazı noktalara ilişkinizde gelebilirsiniz. Hakkınıza hayırlısı olsun demek istiyorum. Ne diyeyim, zorunuz kolaylaşsın arkadaşlar. 2023 yılı içinde bir genel açılım gerçekleştireceğimi size de son olarak belirtmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek üzere.